Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bitcoin ve altcoin'lerde yaşanan düşüş neden gerçekleşti? Tekrardan piyasamız toparlayacak mı? Altcoin'lerde yükseliş gelecek mi? Bunları teknik analiz üzerinde inceleyeceğiz. Öncelikle CoinMarketCap'e giriş yaparak marketimizin durumuna bir bakalım. Ondan sonra Bitcoin ve analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Hem Bitcoin'i hem de Bitcoin dominansı üzerinde sizlere belli başlı stratejileri ve fraktalları anlatmaya çalışacağım. CoinMarketCap'e giriş yaptığımızda market cap değerimizin 2 trilyon 564 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre %44.30'larda. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 59.930 dolardan işlem görüyor. Hem Bitcoin'de hem de BNB Coin'de ve diğer altcoin'lerde yaklaşık %5'lerle %10'lar arasında son birkaç gündür bir düşüş görebiliyoruz. Yaşamış olduğumuz bu düşüş neden kaynaklandı ve nereye kadar gider? Bunlara bir göz atmamız gerekiyor arkadaşlar. Hem grafik üzerinde hem de temel analiz üzerinde. Öncelikle temel analiz üzerinde yaşamış olduğumuz bu düşüş neden gerçekleşti ve bu düşüş derinleşmesiyle birlikte teknik analiz üzerinde nereye kadar devam edebilir? Bunlara göz atmamız gerekiyor. Temel analizine baktığımızda ABD'den gelen haber akışının etkili olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin'in 60.000 dolar altına çeken son düşüş dalgasında ise ABD Başkanı Joe Biden'ın yeni imzaladığı altyapı paketi sonrasında regülasyon ve vergilerle ilgili artan endişelerin etkili olduğu belirtiliyor. Yasa ABD'de aracı kurumun broker tanımını genişleterek tüm brokerların vergi yasası çevresinde işlemlerini raporlamasını öngörüyor. Bitcoin günün ilk yarısında 58.638 dolara kadar indikten sonra 60.000 dolar seviyesinde tutunmaya çalışıyor diyor. Yaşamış olduğumuz bu piyasadaki düşüşün ABD kaynaklı olduğunu ve altyapı paketinin hazırlık aşamasında hem regülasyon hem de vergilerle ilgili artan endişelerin etkili olduğunu görebiliyoruz. Yaşamış olduğumuz bu düşüşte geçici olarak bir düşüş olduğunu öngörebiliriz buradaki haberden arkadaşlar. Şimdi ise teknik analizini açtığımızda yaşamış olduğumuz düşüşün derinlemesine görebiliyoruz. Öncelikle fincan kulp formasyonumuzun oluşumu varmış. Kısmen oluşma aşamasındayken haberle birlikte düşüşümüz gerçekleşmiş. Buradaki kulpu artık silebiliriz arkadaşlar. Bizim için bir önemi kalmadı. Artık destek ve dirençlere bakacağız. Bu destek ve dirençlerden nerelerden sekebilir ve piyasamız geri çekilmesini tamamladıktan sonra nereden yoluna devam edebilir, bunları konuşacağız. 67.000 direnç noktamızdan 59.500 destek noktamıza kadar geri çekildiğini görebilirsiniz. Oldukça büyük bir geri çekilme yaşadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Kısa çaplı, kısa tarihli aşamada. Baktığımızda derinlemesine en tepe seviyeden şu anki en Dip seviyesine kadar %15'lik bir düşüş gerçekleşmiş Bitcoin'de. Peki bu düşüş daha da derinleşebilir mi? %15 ile kaldı mı? Yani bu noktadan tekrardan yoluna devam edecek mi? Yoksa aşağı doğru tekrardan bir ivme, bir dalga gelecek mi? Bunun analizini nasıl yapabiliriz? Fraktallara bakarak, döngülere bakarak, daha önceden yaşamış olduğumuz inişlerin, çıkışların ve döngülerin kontrollerini yaparak bunları sağlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi geçmiş grafiğe giderek daha önceden neler yaşamışız, bu tarihlerde neler olmuş, bu döngülere bakarak grafik üzerinde inişlerimizi, çıkışlarımızı ve hangi noktada olduğumuzu analiz etmeye çalışalım. Döngülere baktığımızda tarihimiz önemli. Siz için hemen işaretleyeceğim bu tarihleri. Daha net ve daha anlaşılır olabilmesi açısından tane tane anlatacağım sizlere. Düşüş gelmeden önceki tepe seviyemiz 8 Kasım 2017'de gelmiş arkadaşlar. Burayı işaretliyoruz. 8 Kasım 2017. Hemen güncel tarihimize bakıyoruz ve tepe seviyemizin yani 67.000 doları zorladığını ve tepe seviyesine ulaştığını, buradaki direnci zorladığını 8 Kasım'da olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu noktayı da alalım. 8 Kasım 2021 ve 8 Kasım 2017'de tepe seviyelerini gördüğünü söyleyebiliriz. Düşüş gerçekleşmiş 8 Kasım'dan sonra 2021'de arkadaşlar. Hemen 2017 yılına baktığımızda 8 Kasım 2017'den sonra da düşüş gerçekleştiğini görebiliyoruz. Asıl düşüşün derinleşmesi ise 10 Kasım'da olmuş. Aslında sabit kalmış 9 Kasım'da. Bir günün bir sabitliğimiz var. 10 Kasım'da düşüş dalgası gerçekleşmiş. Hemen 2021 yılına baktığımızda 9 Kasım'da bir sabitlik var ve 10 Kasım'da düşüşümüz gerçekleşmiş. Bu noktayı da işaretleyelim. Asıl düşüş dalgamız 10 Kasım'da gelmiş arkadaşlar. Baktığımızda asıl düşüş dalgasının 2017 yılında da 10 Kasım'da geldiğini görebiliyoruz. Burayı da aldıktan sonra döngülerimiz şu anda tarih tarih gitmeye ve uyuşmaya devam ediyor. Dip seviyeyi ne zaman görmüşüz ve nereden yükseliş gelmiş? 12 Kasım'dan arkadaşlar. 12 Kasım'ı da alıyoruz. 2021 yılının 12 Kasım'ına bakalım. 12 Kasım'da ne yaşamışız? 2021'in 12 Kasım'ına baktığımızda ise gerçekten de üçgenimizin desteğine, dip seviyemize değdiğini görebiliriz. Hemen 2017'ye döndüğümüzde 12 Kasım'dan sonra yükseliş dalgasının geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. 2021'e döndüğümüzde ise yükseliş dalgası gelmiş ama haberin etkisiyle tekrardan bir aşağı yönlü ivme gerçekleşmiş. Aslında haberin etkisiyle düşüş trendimiz devam etmiş, bitmeye izin vermemiş arkadaşlar. Düşüş trendimiz devam ettiğine göre 12 Kasım'da düşüş trendimiz bitmediğine göre bir miktar daha uzayacak demektir. O zaman oran ve orantısına bakarak nereye kadar düşebilir bunun analizini yapalım. Hemen dönüyoruz arkadaşlar tekrardan en tepe seviyeden.
Alıyoruz yine en dip seviyeye kadar %30'luk bir düşüş olduğunu görebiliyoruz. Hemen güncel grafiğimize gelerek kontrol ettiğimizde ise 2021 yılındaki şu anda bulunduğumuz konumdaki düşüş ise maksimum %15'lerde kalmış arkadaşlar. %15'lerde kaldığını görebiliyoruz. Peki bu bize ne anlama geliyor? Bir bu kadar daha düşüşün olabileceği anlamına geliyor. %30'luk olmasında %20'lik civarı olsun. Peki %20'ye denk gelirse bu düşüş dalgası, yani hemen hemen aynı rakamlar tutacak, aynı tarihler tutacak diye bir şey olmadığı için aşağı yukarı o döngülerde, o tarihlerde inişler veya çıkışlar olabileceğinden dolayı kabataslak o anki durumumuza göre destek ve dirençlerden alabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda baktığımızda %20'lik bir düşüş gerçekleşir ise 55.500'lere kadar düşebilme ihtimali olacaktır güncel grafiğimizde. Hemen destek noktası olarak alıyorum arkadaşlar. Önemli olacak iki destek noktamız olacak. Birincisi buradaki kısım, yani 57.500, ikincisi ise bu döngülerdeki 2017 döngüsüne göre düşebileceği son nokta ise 55.500 olacaktır arkadaşlar. Bu iki nokta bizim için önemli olacağı için hemen alalım. 57.500'ü alıyoruz. 55.500'ü de alıyoruz arkadaşlar. Buranın rengini değiştirmek istiyorum. Çünkü burası fraktalı analiz ederek, yani döngülerimizi analiz ederek belirlemiş olduğumuz destek noktası arkadaşlar. Döngüleri hesap ederek düşebilecek maksimum noktamızı hesap etmiş bulunduk. Yani 10 Kasım'da başlayan düşüş dalgası ile birlikte maksimum düşebilecek nokta 55.500 oluyor arkadaşlar, fraktalımıza ve döngümüze göre. Bu düşüşü hesapladıktan sonra düşüşümüz bitince tekrardan eski noktasına gelecektir. Eski noktasına geldikten sonra yükseliş gelir ise ne kadar yükseliş gelecektir? 75.000 dolar hedefimiz hala geçerli. 75.000 dolar çok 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 üzeri gelebilir mi? Bunları döngülere göre hesaplayalım. 2017'deki yükselişi hesaba katarak bir bakmaya çalışalım arkadaşlar. 2017'ye baktığımızda yükseliş gelmiş mi? Evet. Eski seviyesini yakalamış tekrardan. Gördüğünüz gibi 10 Kasım'da gelen düşüş dalgasıyla birlikte tekrardan eski seviyesini yakalamış arkadaşlar. Eski seviyesini yakaladıktan sonra nasıl bir yükseliş dalgası gelmiş? Hemen bir bakalım. Grafiğimize geniş açılı baktığımızda ise yaşanan yükselişin oldukça büyük olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Eski yakaladığı noktayı tepe seviyesine alarak bu tepe seviyesinden yükselişin ne kadar geldiğini hesapladığımızda %170'lik bir yükseliş olduğunu görebiliyoruz. %170'lik bir yükseliş mükemmel bir yükseliş demektir, güncel fiyatımızı baz alır isek. Hemen bakalım isterseniz 2021'e döndüğümüzde ve eski bölgemizi yakaladığında, yani buradaki direncimizi 67.000 direncini yakaladığında 67.000 direncin üzerinde %170'lik bir yükseliş gelirse nereye kadar gidebilir, nereye kadar gitme ihtimali vardır, bunlara göz atalım. %170'lik bir yükseliş gelirse nereye kadar gidiyor arkadaşlar fiyat? Hemen bakıyoruz.
Evet, grafiğimiz hala devam ediyor ve geldik. %170'lik bir yükseliş 180 bin dolara kadar gidiyor arkadaşlar. Hemen alalım buradaki noktayı ve bizim için kalsın. 180 bin direncini alıyoruz. Buraya da masmavi bir nokta ve kalın çizgide yapıyorum arkadaşlar. Bu noktamız ileri tarihe mesaj olarak kalsın. 180 bine kadar ulaşabilirse gerçekten güzel bir analiz yapmış olacağız. Hatta yaklaşması bile bizim yapmış olduğumuz analizin çok güzel işlediğini gösterir. Olur mu? Ulaşabilir mi? Ulaşabilir. Her şey mümkündür arkadaşlar. Bitcoin için 180 bin dolara çıkabilmesi oldukça kolaydır. İçeri girecek büyük hacimlerle birlikte çok kolay bir şekilde %170'lik artış göstererek 180 bin dolara doğru gitme ihtimali oldukça yüksektir Bitcoin'in. Bu düşüşler her zaman gelecek. Her zaman olacak. O yüzden panik yapmayın. Sadece analiz yapıp haberleri okuyun. Teknik analiz üzerinde değerlendirmelerinizi yapın. Benim yaptığım gibi veya kendi yöntemlerinizi geliştirin ve nerelerden sekebilir? Bu düşüşler yaşanmış mı, yaşanmamış mı? Ve bu düşüş dalgaları hangi aralıklarla oluyor? Bu düşüş dalgaları normal mi? Bir grafik her zaman yükselir mi veya bir grafik her zaman düşer mi? Bunların analizini yaparak hangi durumdayız? Bulunmuş olduğumuz piyasada, bulunmuş olduğumuz grafikte umut var mı? Ve bu umudu yeşertecek olaylar nelerdir? Bunları değerlendirmeniz gerekiyor. Bizlerin de yapmış olduğu olay sadece bundan ibarettir arkadaşlar. Yani Bitcoin'in 55.500 dolarlara kadar geri çekilme ihtimali var. 55.500'e değdikten sonra tekrardan eski ATH noktasını yakalayarak ATH'ın yukarısında %170'lik bir artış sergileyerek 180.000 dolara kadar ulaşması olası olacaktır. İhtimal dahilinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi ise Bitcoin dominans seviyesine bir göz atalım ve bu dominans seviyesinde de belli başlı stratejileri sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada asla umutsuzluğa kapılmayın. Bu düşüşler gayet normal. O yüzden ellerinizde her zaman nakit bulundurmak zorundasınız arkadaşlar. Benim yapmış olduğum gibi veya benim takipçilerimin yapmış olduğu gibi her zaman USDT biriktirerek yapmış olduğunuz karlarla 3x'ler, 5x'ler, 10x'ler güzel bir şekilde almış olduğunuz karlarınızla USDT biriktirerek bir sonraki fırsatları yakalama şansına sahip olabilirsiniz sizler de. Bu piyasadaki amacınız coin koleksiyonculuğu olmasın arkadaşlar. USDT biriktirmeniz gerekiyor. Yani kar biriktirmeniz gerekiyor. Kar almanız gerekiyor. Paranızı cebinize koymanız gerekiyor. Eğer paranızı cebinize koymazsanız kazanmış olduğunuz kardan hiçbir şey anlamazsınız. Yaşanacak herhangi bir olumsuzlukta, herhangi bir düşüş dalgasında yapmış olduğunuz karı tekrardan geri verme ihtimaliniz oldukça yüksek olacaktır. Boğanın zirvesinde satacağım, boğaya kadar tutmuş olduğum sepetlerim var diyorsanız da kesinlikle tutun arkadaşlar. Alım ve satım işlemlerine dahil etmeyin. Sadece kısa süreli alım ve satım işlemlerinizden bahsediyorum. Onları tabii ki de stoplu ilerlemenizde fayda var. Stopları koyacaksınız. Ama sepet oluşturduysanız, eğer boğa sezonuna kadar bekliyorsanız, boğanın zirvesinden satacağım diyorsanız Bu ve bu tarz düşüşleri hiçbir şekilde kale almamanız gerekiyor. Panik yapmamanız gerekiyor. Bitcoin dominansına baktığımızda şu anda 44.30'larda olduğunu görebiliyoruz. Aslında oldukça kritik bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz Bitcoin dominansının. 2017 ve 18 grafiğiyle karşılaştırdığımızda ise bu bölgede aynı hareketi çizdiğini görebiliriz. Bizim beklentimiz buradaki olduğu gibi ayı sezonuna doğru yol alması olmayacak arkadaşlar. Yani olma ihtimali var. Bu grafiğe baktığımızda evet bu ihtimali görebiliyoruz. Ama boğa sezonunu tam olarak yaşadığımızı ben düşünmüyorum. Düşünmediğim için de bir düşüş dalgasının daha geleceğini ve Bitcoin dominant seviyesinin 35'lere kadar, hatta 35'in de altında 30'lara kadar geri çekilme ihtimalinin bu sezonda olabileceğini düşünüyorum. 2017'de bu ihtimal gerçekleşmemiş. 35'lere kadar geri çekilme gerçekleşmiş. Evet doğru. Ama 35'in altını görmemişiz. 35'in altını görme ihtimali bu sezonda oldukça yüksek. Hem altcoin'lerin çokluğu hem de market cap'e giren paranın çokluğu vesilesiyle 35'in altını görebileceğini düşünüyorum ben. Bitcoin dominansında düşüş dalgası gelmeden, yani 35'lere veya 30'lara doğru çekilme gelmeden yaşanacağını düşünmüyorum. Bitcoin dominansı illaki yükselecektir 2017'deki gibi. Ama bu yükseliş ya 35'lerde gelecektir arkadaşlar ya da 30'larda gelecektir. Çizmiş olduğumuz grafikte önümüzde 3 ihtimal var. Ya şimdi hemen %70'lere doğru ilerleyecek ve ayı sezonunu getirecek. Ya da 35'lere doğru çekilecek, altcoin'leri de coşturacak, ondan sonra yükselecek. Ya da 35'in altına doğru çekilecek, altcoin'leri çok çok zirvelere çıkartacak ve ondan sonra %70'lere doğru çekilecek. Benim düşüncem ya 35'lerden çekilmesi ya da 30'lardan çekilmesi. Bu iki ihtimali ben bu ihtimalden daha yüksek, daha olası görüyorum arkadaşlar. Boğa sezonunun tepesini yaşamadığımızı düşünüyorum şu anda. Tabii ki de yanlış düşünüyor olabilirim ama bu sadece benim düşüncem. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu iki ihtimalin olma olasılığı benim gözümde daha yüksek bir olasılıktır. Bundan sonraki videolarımızda boğanın zirvesini nasıl yakalarız, ayı sezonunu nasıl anlarız, ayı sezonunda nasıl alımlarımızı yaparız, bütün sermayemizi kullanmalı mıyız, ayı sezonunda alımlarımızı parçalı mı yapmalıyız ya da boğanın tepesindeyken satarken parçalı mı satmalıyız? Bu ve bu tarz konulara geçişimizi yapacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Twitter hesabımı ve Telegram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut olacak linkler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.